Herkese merhabalar, ben Balkar SERAÇ, YouTube kanalıma ve yeni bir videoma hepiniz hoş geldiniz. Her yıl başında olduğu gibi yine video çekeceğim. İyi günlerimiz olsa, kötü günlerimiz olsa iki bin yirmi biri bitirdik. Umarım iki bin yirmi iki yılımız daha iyi geçer. Video çekmeyi unutmayayım diye erkenden başlattım. Saat şu anda kaçmış? yediyi on beş geçiyor. Az önce yemeğimizi yedik. Bu arada Instagram'ımda takip etmeyi unutmayın. Biraz arası geçsin, ondan sonra videoyu yine açarım. Girdik. Evet, yeni yıla O Ses Türkiye ile girdik. bir sıfır.
Hadi girdik.
Hadi bakalım.
Hadi.
Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi an itibariyle iki bin yirmi ikiye geçtik. İyisiyle, kötüsüyle, acısıyla iki bin yirmi bir yılını bitirdik. iki bin yirmi ikiye geçtik. Umarım iki bin yirmi iki yılımız daha iyi geçer. Herkese mutlu yıllar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.